Gelin hep birlikte annemin doğum günü için bir yaş pasta yapalım. Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bugün annem için yaş pasta yapacağım. Onun doğum günü. Umarım mutlu olacak. Bunu bu videoya çekmek istedim. Ona da göstereceğim doğum gününden sonra. Burada 3 adet yumurtam var. Yarım su bardağı toz şekerim var. Önce bunları iyicene çırpacağız. Şekeri eriyene kadar. Bu yaptığım malzemeden 2 tane yapacağım. 2 kek kalıbında, kalıpta değil daha doğrusu. Tepside yapacağım, fırın tepsisinde. Bunu iyice eritelim. Yumurta ile şekerimi iyice erittim. Önce sıvı malzemeleri karıştıracağız. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ardından yarım su bardağı sütümü ekliyorum. Bunlar oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. Özellikle yumurta ve sütümüz. Bunları da iyice bir güzel çırpalım. Ardından katı malzemelerimi ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı kakaom var. Onu ekliyorum. Bunları elekten geçirdim ilk başta. Elenen un ve kakao daha güzel, daha hafif oluyor. Daha güzel tutuyor. Bir su bardağı unum var. Onu ekleyeceğim. Bunu biraz karıştıralım. Bir pakette kabartma tozum var. Ben vanilya koymuyorum. Anneme yaramadığı için. Ama siz isteğe bağlı yine katabilirsiniz. Bunları iyice karıştıracağım. Bu malzemeden dediğim gibi 2 fırın tepsisi yapacağım. Kalıpsız bir şekilde size pasta yapmış olacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. İyice karıştırdım malzemelerimi. Kekin kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsiye dökeceğim. Şimdi kekimizi tepsimize boşaltalım. İnce tabak halinde olacak zaten. İyice yayalım. Güzelce bu şekilde yaydım. Şöyle biraz sallıyoruz. Havasını alıyoruz. Sonra 180 derecelik fırında pişireceğiz. Bundan 2 tepsi yapacağız. Dediğim gibi.
Bu keklerimiz pişirmeye giderken, pişerken ben de pasta kremasını yapacağım bu arada. Pasta kremamızın içine bir adet yumurtayı koydum. Şimdi 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta. Önce katı malzemeleri ve yumurtayı şu şekilde iyice karıştırıyorum. İçine 2 su bardağı süt, önce bu şekilde iyicene karıştıracağım. Ondan sonra ocağa alacağım. Muhallebi gibi kıvama gelince biraz katı yağ katacağım, yemek kaşığı. İsteyen tereyağı koyabilir ama tereyağı ağır olduğu için ben katı yağ kullanacağım. Sürekli karıştırıyoruz pasta kremamızı. Topak topak olmaması için, akışkan bir kıvamı olması için sürekli karıştırdığımız zaman daha güzel oluyor. Dibini tutmaması da önemli tabii ki. Bakın bu şekilde göz göz oluyor. Sürekli karıştırıyorum. Artı buna vanilya da giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi kek yaparken de koymamıştım. Anneme yaramadığı için ben vanilya yine koymadım. Bu şekilde birkaç dakika daha böyle kaynatacağım. Sonra içine katı yağımı koyacağım. Evet arkadaşlar, ben katı yağımı da koydum. Bir yemek kaşığı kadar. Bu şekilde iyice çırpacağım. Yağımız eriyene kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, pasta kremam hazır. Altını kapattım. Kıvamı bu şekilde. Çok güzel oldu. Ve bu soğuyana kadar sürekli karıştırırsanız daha iyi olur. Amaç kaymak tutmasın. Daha akışkan, daha güzel, pürüzsüz olsun diye. Bu arada keklerim pişti arkadaşlar. Bu şekilde. 4 kat yapacağım zaten. Size şu şekilde kıvamı da şeyini de göstermek istiyorum. Bu şekilde böleceğiz. Buradan 2, buradan 2 alacağım. 4 kat şeklinde yapacağız. Ya Allah, bismillah diyelim. Başlayalım. Bu arada bu biraz soğudu, soğuyacak ondan sonra. Şimdi krem şantimi yapacağım üstü için. Evet arkadaşlar, 2 poşet krem şantimize bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz.
Bunu güzelce katılaşana kadar karıştırıyoruz. Sonra dolapta biraz bekleteceğiz. Biz pastamızı yaparken bu da soğumuş ve dinlenmiş olacak. Evet arkadaşlar, krem şantim hazır. Dolaba katacağım. Şimdi de pastamızı yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle ikiye böldüm. Şu kenarlarından da şöyle fazlalıklarını keseceğiz. Bu şekilde 4 kat yapacağız. Bu şekilde pandispanya keklerimi kestim. Gördüğünüz gibi bu şekilde 4 parçaya böldüm. Bunların şimdi sütle ıslattıkça pasta kremasını koyacağım. Arasına da Antep fıstıklı çikolata koyacağım. İsteyen istediği gibi süsleyebilir. Arkadaşlar şimdi sütle ıslatıyorum. Sonra kat kat zaten aralarına pasta kreması döşedikçe katlarını koyacağım. Evet arkadaşlar, sütümüzü döktükten sonra biraz yaptığım pasta kremasını koydum. Bu şekilde yaydıracağım. İlk katının arasına hiçbir şey koymayacağım. Bunu 4 kat şeklinde yapacağım için arasını istediğiniz gibi siz süsleyebilirsiniz. Meyveli, drajeli, çikolatalı. O size bağlı bir şey, size kalmış bir şey. Bir de bu pandispanya kekimiz o kadar güzel ve yumuşak oldu ki hatta sütle ıslatmanıza bile gerek yok. Ama daha yumuşak, daha akışkan olsun derseniz tabii ki sütle de ıslatabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapıp, hani ben neden bu şekilde yaptım, acaba kabardı mı kabarmadı mı, böyle bir risk de almak istemedim. O yüzden iki tepsi yaptım. Bu şekilde kestim. İkiye böldüm ben. İsterseniz kendi sunum şeyinize göre, tabağınıza göre de kesebilirsiniz. Şekiller verebilirsiniz. Arkadaşlar benim bir tane muzum kalmış. Arasına muz kattım. İlk başta ikinci katına koydum. Muhallebimin üstüne, pasta kremamın üstüne. Bunun üstüne tekrar kekimi koyacağım. Ondan sonra da Antep fıstıklı çikolatamı döşeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu üçüncü katımı da döşedim. Pasta kremamı koydum. Üzerine Antep fıstıklı çikolatalarımı döşüyorum. Dediğim gibi istediğiniz malzemeyle bunu süsleyebilirsiniz. Aralarını doldurabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. İstediğiniz şekli de vermek size kalmış bir şey. Bakalım.
İsteğe bağlı hepsi. Sade meyveli de yapabilirsiniz bunu. Ben dışında mesela krem şantisini sade kullanıyorum. Siz onu kakaolu da kullanabilirsiniz. Vermek istediğiniz şekle, lezzete, tada bağlı. Damak zevkinize bağlı. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu 4 katın en son katını da kattım. Sütle tekrar ıslattım. Şimdi krem şantisini koyacağız. Arkadaşlar şimdi krem şantimi döktüm. Bu şekilde düzelteceğim. Her tarafına gelecek şekilde yayacağım. Bunu eritmeden hızlı bir şekilde yaparsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, pastamı bu şekilde krem şantisini sürdüm. Şu aparatla da şu kenarlarına şu şekilde şekil vereceğim. Bu şekilde desen verdiğimiz zaman pastanın görüntüsü de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bunu bu şekilde bir saat bekleteceğim. Her tarafını bu şekilde yaptıktan sonra da çikolata sosunu yapacağız o sırada. Şimdi arkadaşlar üstüne çikolata sos yapacaktım. Burada bitter çikolatamla sadece çikolatam var. Üstüne 4-5 yemek kaşığı kadar da yağ ekleyeceğim. Bunu benmari usulü eriteceğim. Bu şekilde erittim. Dolapta bekleteceğim. Biraz soğusun. Ondan sonra yaş pastamızın üzerine katacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi çikolata sosumuzu dökeceğiz. Benmari usulü erittiğimiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde döşedim. Çikolata barmen usulü erittiğimi. Burada da barmen usulü erittiğim çikolata var, beyaz çikolata. Onunla da şekil vereceğiz. Arkadaşlar beyaz çikolatayı dökerken çekmeyi unutmuşum. Poşete kattım. O şekilde ucunu kürdanla delip bu şekilde şekil verdim. Şimdi üzerine şu şekilde boncuklarla süsleyeceğim. Onları da bu şekilde rastgele dağıtacağım.
Evet arkadaşlar, pastamın son hali böyle oldu. Dediğim gibi isteyen istediği gibi süsleyebilir. Bu şekilde. Buradan annemin doğum gününü kutluyorum. İyi ki varsın meleğim. İyi ki bizim annemizsin. Nice sağlıklı, bizli yaşların olsun inşallah. Doğum günün kutlu olsun annem.